Herkese selamlar. Konuşulamayanlarda en çok konuştuğumuz konulardan biriyle karşınızdayız. İlişkilere dair konuşacağız. Bu kez ilişkileri biraz da Kur'an bağlamında değerlendiriyor olacağız. Sevgili konuğum Meryem bizlerle birlikte. Hoş geldin Meryem.
Herkese merhaba, hoş buldum.
Bugün seninle ilişkilere dair konuşacağız ve ilişkin konusu ne zaman açılsa aslında herkesin konuyla ilgili mutlaka kadın olsun, erkek olsun bir fikri bulunuyor ve hayatı inşa etmedeki önemli konulardan biri. Senin bugün bize yapacağın sunum biraz daha farklı olacak çünkü Kur'an'daki ayetlere referansla konuyu değerlendiriyor olacaksın. Sen neler düşünüyorsun?
Evet, inşallah.
Başlayalım.
Kur'an bize her şeyi söylediği gibi ikili ilişkilerimizde, yakın bağ kurabildiğimiz insanlarla olan ilişkilerimizde de bize birçok şey söylüyor aslında. Ama bu başlangıç olarak nelere bakmalıyız? Nasıl bir tavır sergilemeliyiz? Bunu biraz ele alalım. Kur'an'ın bana göre yani ilk söylediği şey, yani biriyle tanıştığımızda ilk neye bakmalıyız? Yani beni düşündüren ayet sizin elbiselerinizdir, siz de onların elbiselerisiniz. Bakara 187 gibi geliyor. Çünkü elbise nedir mesela, değil mi? Mesela kendimizi içinde rahat hissettiğimiz, iyi hissettiğimiz, üzerimize oturan, yani
Belki bizi sıcaktan, soğuktan koruyan, bizi temsil eden, çünkü modumuza göre giyiniriz bazen.
evet, evet.
İşte daha karamsar olduğumuzda daha koyu renkler, daha cıvıl cıvıl hissettiğimizde daha renkli kıyafetler giyeriz.
Evet, kesinlikle ve gerçekten bizim toplumda mesela toplumun önüne çıkarken hani nasıl göründüğümüzle ilgili bize bilgiler de verir o elbiseler aslında. Demek ki biz burada önce uyuma bakacakmışız yani. Hani ben böyle algılıyorum. Önce uyumlu muyuz? O kişiyle o uyum var mı? Önce buna bakmalıymışız. Ve ilk koşulu Rabbimizin müthiş bir şey. Bugün bütün araştırmalar, işte psikolojide olsun, beynin nasıl çalıştığıyla ilgili araştırmalarda ön koşulun huzur olduğunu görüyoruz. <laughs> Ve gerçekten Kur'an da Rabbimiz de bize bunu sunuyor aslında. O da Rum 21'de, Rum suresi 21. ayette sizin için kendileriyle huzur bulasınız diye kendi türünüzden eşler yaratması, aranıza sevgi ve merhameti yerleştirmesi de onun mucizevi işaretlerindendir diyor ayet.
Yani burada belki evlilik ne zaman anılsa, evliliğe dair konuşmalar ne zaman başlasa şunu da konuşmamız gerekiyor olabilir. Bir evlilikte huzur var mı yok mu? Evliliğin kriteri nedir? Yani eğer huzur yoksa o evliliği sürdürmeli mi? Çünkü Senin söylediğin gibi Kur'an'da Rabbimiz ilk koşulun huzur olması gerektiğini söylüyor ve bir evlilikte huzur olmadığı zaman o tam evlilik gibi olmayabiliyor aslında.
Kesinlikle.
Rabbimizin söylediği bir evlilik olmuyor en azından.
Kesinlikle. Gerçekten öyle. Ön koşulun huzur olması, yanında huzurlu hissedebileceğin kişiler olması, tüm araştırmaların da sonucu ve ön koşul olarak huzuru öneriyor. Ve huzur varsa o sevgi ve merhamet bağını oluşturacağımızı söylüyor. Yani bu müthiş bir örnek. Yine ben gerçekten böyle ilişkilerle ilgili ayetlere baktığımda en çarpıcı olanlarından biri de kadınlar sizin tarlanızdır gibi ayetidir. O da Bakara 223'te geçiyor. Ayeti de tam okuyalım. Kadınlar sizin için bir tarladır. Tarlanıza nasıl dilerseniz öyle varın. Şimdi bu ayet bize bir yol gösterici.
Çoğunlukla da cinsellikle anılan bir ayet aslında, yani erkeklerin çevirisinde zannediyorum ayeti okur okumaz ekilecek bir tarladır kadın gibi düşünürken işte doğumla ilgili hani bir tohum atılıyor ve o filiz veriyor gibi düşünülüyor ama sen bir kadın olarak bunu çok daha farklı şekilde yorumluyorsun.
Evet. Bu çok böyle kısıtlı bir bakış açısı. Bence ayetleri kadınların yorumlaması kadınlara da çok değer katacaktır. Çünkü ben buradan hiç böyle bir şey görmüyorum. Ben burada her insanın şahsına münhasır özellikleri olduğunu, yani o tarlanın coğrafyası diyebiliriz. Bir kadının coğrafyası, o kadın nasıl bir karaktere sahip, bana uygun mu? Bana uygunsa o kadının coğrafyasına uygun nasıl davranmalıyım? Oraya ne ekmeliyim? O toprağa ne ekersem ben bunun verimini alabilirim'i hissettiren bir ayet mesela. Bir de Meryem'i Rabbimiz Kur'an'da bitkiye benzetiyor. Onu bir bitki gibi yetiştirdik diyor ve kadınlar üzerine üstün kılındığını söylediğine göre demek ki bitki gibi yetiştirmek ne demek?
Benim ilk aklıma gelen şey emek verilmesi, aynı zamanda düzenli olarak bakım yapılması, ilgilenilmesi gibi şeyler aklıma geliyor.
Evet, kesinlikle. Evet, kesinlikle.
O yüzden kadın gözüyle ayetleri okuduğumuzda çok daha farklı yorumlar çıkabiliyor. Yani direkt doğurganlıkla ilgili değil de senin söylediğin üzere kadının coğrafyasına uygun, onun bakımı için her ne gerekiyorsa gerekli gübre, gerekli su, fazladan olmayacak kadar ışık veya mesela bazı bitkiler.
Evet. Evet. Her bitkinin türüne göre değişen.
Evet. Mesela bitkinin yerini değiştirdiğin zaman bazı bitkiler solmaya başlıyor, yaprakları dökülmeye başlıyor. Bazılarını mesela daha çok düzenli olarak ilgilenmek gerekiyor. Bazıları daha belki başına buyruk olabiliyor gibi gibi.
Evet, evet.
Burada aklıma şu örnek geldi. Erich Fromm'un bir kitabı var, Sevme Sanatı diye. Kitapta şunu anlatıyor. Bir kadın bir çiçeği sevdiğini söylese, bizim ona inanabilmemiz için ilk bakmamız gereken unsur o çiçeği sulayıp sulamadığıdır. Yani bir insanın bir çiçeği sevdiğini söylüyor olması yeterli değil. Aynı zamanda o bitkiyle ilgileniyor mu?
Kesinlikle.
Çünkü biz o çiçeğin solmakta olduğunu görmeye başladığımızda esasen şunu söyleyebiliriz. Kadın çiçeği sevmiyor çünkü ilgilenmiyor. Bu da aslında Kur'an'daki ayetin direkt bakım verilmesi gereken bir bitki gibi kadınların yorumlanıyor olması tam da sevme sanatına uygun bir yorum gibi geliyor bana.
Kesinlikle. Yine çok ünlü bir kemancıydı sanırım. Farid Farjad olması lazım.
Mesela çok güzel bir sözü var onun. Toprak gibidir kadın diyor. Sevildikçe bire bin verir. Herkes bir kadının karnından çıkar ama kalbinde çok az ölür diyor. Böyle bir sözü vardı. Tam hatırlayamasam da gerçekten çok güzel. Aslında bu insanların fıtratına ne kadar uygun bir şeymiş değil mi? Yani Allah'ın bize tavsiye ettiği şekliyle. Bir kadını gerçekten ne kadar emekle, işte özenle, ilgiyle yaklaşırsan daha fazlasını bulacaksın. Resmen açıkça bize Rabbimiz bunu söylüyor. Bence gerçekten çok önemli ayetlerden bir tanesi. Şuna da inanıyorum. İlişkileri kurmak bu son dönemlerde, modern zamanlarda çok zorlayıcı hepimiz için. Bunu sağlamamız için hepimizin bir çaba göstermesi gerekiyor. Bu ayetler ışığında bakmamız gerekiyor. Ve yine Rabbimizin bize bir öğüdü daha var. İçinizden bekar olanları evlendirin diyor. Yani birbirinize yardımcı olun diyor Nur suresi 32. ayette. Ve yine çok önemli bulduğum, yani şunu da hatırlatmamız gerektiğini düşünüyorum. Mesela Tebbet suresinde hepimizin bildiği gibi karısı da odun hamallığını yapacak diyor Tebbet 4'te. Yani orada Peygamber Efendimizin amcasından bahsediliyor.
Ebu Leheb.
Ebu Leheb, evet.
Ebu Leheb'in elleri kurusun.
Kurusun. Ha, evet ya, bir an aklıma gelmedi ki çok her zaman örnek verdiğim bir ayet. Ebu Leheb o dönemin sosyal ve maddi olarak, maddi manevi güçlü bir karakteri ve bu sosyal gücünün kurumasını, iki elinin kurumasını söylerken aslında bu sosyal gücü ve yaptığı o kötü işler, peygamberimize ettiği zulümler biliyoruz tarihsel kaynaklardan ve karısının da ona destek verdiğini söylüyor.
Evet, çünkü ayetin devamında karısı da onun odun taşıyıcısıdır diyor.
Odun taşıyıcısı olarak cehennemde ona yine yardım edecek ama odun taşıyıcısı olarak.
Evet.
Bu gerçekten bizi çok düşündürmesi gereken ayetlerden biri. Seçtiğimiz insanları, hayatımıza alacağımız, evleneceğimiz insanların değer yargılarını, yaşayışını, yani yanlış yapıyorsa onaylamadan doğruyu yapmamız gerektiğini hatırlatan bir ayet. Bunu da buraya eklemek istedim çünkü gerçekten çok önemli bir nokta. Evli olabiliriz ya da biriyle tanıştığımızda hani kendi doğrularımızdan, Kur'an'ın ışığında bence doğrularımızdan vazgeçmeden yardımcı olamıyorsak ona destek vermemeliyiz. Yani onun yanlışlarına ortak olmamalıyız. Doğru olanı yapmalıyız. O yüzden huzurda bulamıyorsak oradan gitmeliyiz diye bitirmek istiyorum.
Burada Zekeriya peygamberin de anılıyor olması bana ilginç geliyor.
Evet.
Onun da mesela sadece Zekeriya peygamber anılmıyor. Karısıyla birlikte ismi anılıyor. Firavun'un karısı hakeza öyle.
Hı hı.
Aslında verdiğin örneğe en net şekilde karşılık bulabilecek kişi de Firavun'un karısıdır ki Allah onu da takdir ediyor Kur'an'da. Bir noktada Firavun gibi biriyle birlikte olsa dahi gerçekleri, doğruyu yaşamaya çalışan, Allah'a kul olmaya çalışan biri.
Evet.
Paylaşımların için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Bugün konuşulamayanlarda sizlerle birlikte ilişkilere dair konuştuk. Çok fazla dile getirdiğimiz konulardan biriydi ve Kur'an ayetleri ışığında konuyu değerlendiriyor olmak bizlere nice öğüdü de vermiş oldu. Bizlere eşlik ettiğiniz için teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın.